Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere taharet çubuğu, klozet taharet çubuğu nasıl değişir onu anlatmak istiyorum. İhtiyacınız olan bir tane klozet taharet çubuğudur. Uygun bir klozet taharet çubuğu temin nalburlardan ya da duvarlardan temin ederek bu işlemi yapabilirsiniz. Yerinizde bir tane taharet çubuğu olduğunu düşünüyorum. Söküm işlemini şu arkadan gelen dirsek bölümünü sökerek, boşaltarak ve altındaki somonu, yani şuradaki eski somonu söktüğünüz zaman ön tarafa doğru buradan çekin, çıkar. Birçok arkadaş bir önceki videomuzda paylaştığımızda boş klozette, yani testlerimizi evlerin içerisinde denemiyorum. İş yerimizdeki sıfır ürünlerde deniyorum size daha iyi anlatmak için. Şimdi normalde klozet taharet çubuklarını anlatayım. Bir tane bombeli bir contamız vardır. Onun arkasında bir tane yüzük yani pul, bir tane somon kelepçe, bir tane dirsek vardır. Bu yüzük pul her zaman çıkmayabilir. Bunu bazı modellerde yoktur. Sade şey bile burada geniş bile tuttuğu zaman somonu ihtiyacınızı karşılar. Şimdi şöyle sökümünü gerçekleştirelim. Sökümünü gerçekleştirdik. Bu pul ve somunlu çok önemlidir. Şu pul çok önemlidir. Zemininizin temiz olmasına çok dikkat gösterin. Yani dikkat edin. Şimdi ön taraftan bakın, klozet taharet çubuğunu ön taraftan, bu geniş modeli, bunun ucu sivri de olabilir. Bakın şu arkadan çıkarıyor. Ve bu ön taraf bakın tam öpecek şeklinde takmanız lazım. Burayı taktık. Şimdi en önemli nokta, birçok arkadaşın bana söylediği ben burayı takamıyorum ya da sıfır. Önemli olan burayı takmak. Aslında burayı takmak da basittir. Bakın şu anda duvarda el girme mesafeniz yok. Bu tayret çubuğunu ölçüsüne göre kesmek zorundasınız. İlk önce şu bombeli contamız, görüyorsunuz gibi bombeli conta gidiyor. Rahat bir şekilde çevire çevire de iterek oturtturunuz. Oturdu. Eliniz gidiyor. Bunu şuradan falan az bir şey kesebilirsiniz ya da kesmeyebilirsiniz. Yeriniz müsaitse arkadan pulunu koydum. Ondan sonra bir tane somunu, buna uygun somunu rahatlıkla sıkın. Bazı arkadaşlar diyor ki buraya eğilmek, uğraşmak zor değil. Kesinlikle zor değil. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bakın sıkıyorum. El yöntemiyle sıkıyorum. Sıktım, sıktım, sıktım.
Şu anda sağ oynamıyor. Bombeli conta pul, arkadan somunu sıktım. Tam bastı. Klozete basmış olduğunuz zaman su kaçırmasını engeller. Burayın da tam sıfır şekilde öpmesine çok özen gösterin. Sıfır şekilde öpüyor. Bu normal farklı bir taharet çubuğu da olabilir. Bu modelimiz için bu uygun olduğu için bunu takıyorum. Dirsek. Dirsek takma şimdi modelimizde gayet uygun bir şekilde getirmek istiyorum. Şimdi burada dirsek takmak için şu noktadan kesin. Az bir, yani bir parmağınızı koyun. Bunda fazla bir diş yoktur. Ve buraya keten göndermeniz lazım ki ketenle su sızdırmazını sağlayın. Bakın dirsek olmuyor. Görüyor musunuz? Olmuyor. Çarpıyor. Duvara çarptı. Bunu şu alandan kesin. Kestikten sonra az bir şey keten yapın. Bunu çap tutturmayın. Çap tutturursanız yanarsınız. Ne gibi sıkıntı olur dersiniz, su kaçırır. Keteni yapmış olduğunuz zaman rahatlıkla bunu tutturdunuz. Yönünüzü verin. Ayarlamanızı yapın. Bu şekilde bağlantınızı gerçekleştirin. Klozet taharet çubuğu takmak gayet basit ve kolaydır. Ayrıntılı bir şekilde videolarımız aşağıda linkinde, klozetle alakalı videolarımızı aşağıda paylaşımızı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.